BusinessHT için hazırladığımız programımızda yeniden karşınızdayız. Saatler on altı. Güzem Yılmaz'la beraber piyasadaki son yorumları sizlere aktarmaya çalışacağız. Avrupa Merkez Bankası'nın sıcağı sıcağına kararı geldi. Yine sıcağı sıcağına konuşan, sıcak sıcak konuşan mesajlar veren Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi var. Ama Draghi e, konuşunca birden Euro'nun bir zıpladığını gördük.
Evet.
Yani ne dedi de Draghi bu kadar Euro'yu güçlendirdi merak ediyorum. Ben işe uzmanına e, efendim Güzem Yılmaz'a e, yok ben sana bırakacağım.
Draghi'ye.
Çünkü bu Draghi'nin bakılacak bir e, ne diyelim pozitif pozitif bir hali yok.
Hali yok. Zaten şu fotoğrafta da oldukça gördüğünüz gibi huysuz, sert, sinirli.
Oldukça sinirli, e, sert. Dolayısıyla ben Güzem Yılmaz'a soracağım. Önce Avrupa Merkez Bankası kararı geldi. Herhangi bir değişiklik yok. Euro bir miktar zayıfladı ama ardından baktığımızda Euro'nun güçlendiğini görüyoruz Draghi'nin mesajlarıyla. Acaba ne dedi ya da ne diyor şu an?
Şöyle aslında her şey gayet güzel başladı. Çünkü toplantının başında zaten faiz artırımı beklemiyorduk ama dedi ki varlık alım programı aylık altmış milyar euro olacak ve bununla beraber de enflasyon görünümü kötüleşirse quantitative easing'i yani parasal genişlemeyi artırabiliriz bile. Dolayısıyla ilk açıklamalar önümüzdeki dönemde daha güvercin bu parasal genişlemeyi artırabileceğine dair açıklamalar piyasa nezdinde de euro aleyhine, euronun aşağı yönlü hareket etmesine sebep oldu. Fakat bu tablo kalıcı olmadı ki biz bu sahneye şuradan alışığız Barış. Genelde soru cevap kısmı başlayınca Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'yi sıkıştırmaya başlıyor haberciler, gazeteciler ve ondan sonrasında fiyatlamalar tam tersine dönüyor.
Hmm.
Nitekim e, kırılım da şurada oldu. E, şu soru soruldu Draghi'ye. Dediler ki siz bu programı ne zaman bitireceksiniz? Ve cevap şuydu. Mevcut para politikasının sonsuza kadar devam etmeyeceğini farkındayız. E, finansal koşullar iyileşiyor. Enflasyonda da gayet her şey yolunda.
Hmm.
E, bunu yapacağız ama şu an vade veremiyoruz dedi.
Ama bugün için herhangi bir program ya da ne zaman Avrupa Merkez Bankası'nın e, işte parasal teşvik programının biteceğine, ne zaman sonlanacağına dair herhangi bir tarih, herhangi bir program, herhangi bir sinyal yok.
Açıklamadı tabii.
E, onu belirtelim.
Evet.
Belki de bu yüzden piyasa acaba bir e, mesaj mı bekliyordu? Onu da bir kenara koymak lazım. Yani bir, bir sinyal gelir mi diye.
Yani biraz daha fazla mesaj olurdu. İstenilen sinyal gelmedi açıkçası. Yani hani şahin olma ihtimali çok konuşuluyordu. Bu muydu yani beklediğimiz? Bu kadar mı? Sadece toparlanmanın farkındayım dedi.
Bu arada izleyiciler bizlere ulaşabilirler efendim. Şu an Periskop'tan canlı yayındayız. Facebook'tan BusinessHT adresinden, Business H T'nin bütün adreslerinden, sosyal medyadan canlı yayındayız. Sorularınızı Periskop'a yine Facebook'a iletebilirsiniz. Oradan gelen sorularınızı da birebir efendim yanıtlayacağız. Yine Twitter'a BusinessHT adresine sorularınızı iletirseniz biz Güzem Yılmaz'la e, gelen mesajlar üzerinden de yine sizlerin sorularıyla biraz daha şekillendirip e, devam edeceğiz. Spekülatörler iş başında olabilir mi demiş Onur e, Bey, Onur Sümer Bey. Yani hani burada e, Euro'daki belki pozisyonlanmaya da bakabiliriz.
Hı hı.
Güzem, sen onu da izliyorsun.
Tabii, tabii.
Bu karar öncesinde daha çok ne tarafa doğru yığılmıştı belki pozisyonlanma? Ondan biraz bahsetsen sonra devam edelim yine izleyicilerimizin sorularıyla elbette.
Tabii. Ee, Onur Bey aslında çok doğru bir noktaya değindiniz ve bence sorunuz burada bütün piyasanın sorduğu bir nokta. Çünkü spekülatif pozisyonlar, yani spekülatörler iş başında mı dediğimizde biz hemen gidip traderların pozisyonlarına bakıyoruz ve Bloomberg'deki bu veriler bize şunu söylüyor. Net spekülatif pozisyonlar Euro'da beş buçuk yılın zirvesine işaret ediyor uzun pozisyon anlamında. Yani gerçekten Euro'nun yükseleceğine dair çok fazla spekülasyon var ve bu beklentiyle beraber de Euro dolar paritesinde alım yapıyorlar. E tabi tablo böyle olunca da o bir on altının üzerindeki iştah oldukça agresif, oldukça kalıcı. O yüzden Euro'da da net o tarafa yönelik bir pozisyonlanma var Barış.
Şimdi izleyicimiz yine Zubizarreta. Zubizarreta bir, sen bilir misin Zubizareta'nın kim olduğunu?
Bilmiyorum.
Zubizarreta, bilmeyenler için söyleyelim, çok ünlü bir kalecidir. Ee, çok eski,
Benim bilmemi bekleme zaten. Sporla hiç alakam yok Barış.
değil mi? Sporla hiç alakan yok. Bir de tabii sen biraz daha genç olduğun için <laughs> bize nazaran Zubizarreta çok ünlü bir eski kaleci efendim. Çok da efsane bir isimdir. Onun rumuzuyla izleyicimiz sormuş. Diyor ki Euro T L etkisi olur mu? Olmaz mı yani? Bakıyorum şimdi ben Euro T L'nin de yine yukarı gittiğini görüyoruz. dört sıfır dokuz dört ona doğru Euro T L'de de bir hareketlenme var. Tabii e, burada Türk lirasında da bir miktar bugün hani zayıflık var.
Hı hı.
Sadece Draghi mi, Euro dolar etkisi mi Euro T L'deki yukarı hareket? Ee, yoksa bizim içsel acaba bir miktar bugün Türk lirası sanki hafif sallanıyor mu?
Evet, şöyle aslında bir kere şunu söyleyelim. Piyasa karını toplamak istiyor artık. Niye bunu istiyor biliyor musunuz? Yani Avrupa Merkez Bankası'nı nereye kadar fiyatlayacağız? Zaten gelişen ülke kurlarında siz de biliyorsunuz birkaç haftadır öyle böyle bir rally var ki haftalık bazda yüzde iki, iki buçuk gibi getiriler var geçen haftadan bu yana. Ve bugün traderler dedi ki biz artık biraz toplayalım, karlarımızı toplayalım, alalım, gelişen ülke kurları için söylüyorum. Sabah saatlerinde yavaş yavaş E M kurlarında, gelişmekte olan ülke kurlarında bir baskı vardı.
Ta ki öğlen on iki on iki buçuk gibi Almanya Dışişleri Bakanı'ndan gelen açıklamalara kadar, onu birazdan konuşacağız. Şimdi o konuya girmeyeceğim ama T L özelindeki hikaye biraz Almanya hassasiyetiyle muhakkak arttı ama bize özgü olmadığını söyleyelim. Euro T L'de kritik seviye yıl sonu için, bakın bu yıl sonu için dört sıfır beş elli e, Bloomberg'un beklentisi, şu an e, bakıyorum rakama dört sıfır sekize dayanmış durumda.
Evet, yakın zamanda da dört sıfır dokuz dört on seviyesini görmüştük Euro T L'de.
Hı hı. Tabii, aynen öyle.
Ee, yani sadece dolar T L'yi belki konuşmamak lazım. Euro T L'nin de bir miktar üzerine gitmek lazım. Son dönemde hazır Avrupa Merkez Bankası'nın acaba biraz parasal genişleme programı sona mı gelecek?
Borsaları da bu arada konuşalım. Yani o çok fazla nemalandı.
Hı.
Hani sabah B O J bizi biraz gaza getirdi, Japonya Merkez Bankası daha da para basacağız diye.
Hı hı.
Avrupa Merkez Bankası da o taraftan e, girmeye çalışırsa oyuna bu bol likitte e, endekslere biraz daha rally getirecek beklentisi vardı ama şu an ben bakıyorum e, dünya borsalarının, özellikle Avrupa borsalarında böyle sıfır yirmi, sıfır kırk gibi minik minik kazanımlar var. DAX'ta sıfır nokta altmış gibi yukarıdayız.
Hı hı.
Euro ile DAX'ın ters korelasyonunu seninle konuşmuştuk bu hafta başında web yayınlarımızda. Hani biraz iştah başladı orada. İlginç olan da şu, bunu söyledim çünkü Euro dolar şu an sert bir şekilde yükseliyor. Gün içi en yüksek seviyelerdeyiz. bir on beş elli beşteyiz. Buna rağmen Alman borsası yukarıda Barış.
Evet, e, yavaş yavaş içeriye gelelim mi? Yani Alman borsası demişken oradan biraz Almanya'ya bağlayalım, bağlayalım istersen meseleyi.
Tabii, tabii.
Şimdi Almanya ile Türkiye arasında son dönemde ilişkiler pek iyi değil yani.
Hı hı.
Birçok aramızda mesele var. İşte e, Türk siyasetçilerin Almanya'daki mitinglerine izin verilmemesi referandum sürecinde çok ciddi bir sıkıntıydı. Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecine Alman e, siyasetinin yeteri kadar destek vermemesi, imtiyazlı ortaklık önermesi Almanya Başbakanı Merkel'in ve e, son dönemde bir Alman e, medya kuruluşunda çalışan bir gazetecinin Türkiye'de tutuklanması önce bir, ikincisi Alman bir aktivisti yine İstanbul, Türkiye'de tutuklanması sonrasında Almanya'nın bir tepkisi olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Burada biraz insan hakları mesajları Türkiye'ye doğru, buna dair mesajlar geliyor Almanya cephesinden ama bugün Almanya Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamalar ya bunun e, baba altından sopa göstermek mi diyelim, bir e, mesaj mı diyelim, Türkiye bunun bir miktar sanki ekonomik yansımaları da olur mu diye sanki bir soru işareti aldı bize koydu.
Evet.
Baktığımızda da Türkiye ile Almanya arasındaki ikili ilişkiler, ticaret ilişkileri, dış ticaret ilişkileri oldukça önemli. Çok kritik bir partnerimiz. E, dolayısıyla e, belki Twitter'dan bir sorumuz varmış.
Hı hı.
Ona bakalım bu ikili ilişkilere ve bu işin belki bir miktar e, ticari boyutuna da e, güzel değinelim.
Tabii.
Euro Draghi'nin konuşmasıyla birlikte yönünü yukarıya çevirmişti. Türkiye-Almanya gelişmelerinden sonra ne gibi bir değişme olabilir demiş Deniz Çoban Bey. Tabii bundan sonrasına bakacağız.
Hı hı.
Yani şimdi Türkiye'nin Türk Dışişleri'nin de bir tepkisi var Almanya, onu da belirtelim. Yani bu açıklamaların kabul edilemez olduğuna dair, Almanya Dışişleri Bakanı Gabriel'in açıklamalarının kabul edilemez olduğuna dair Türk Dışişleri'nden de mesajlar var. E, bakalım kriz nereye doğru evrilecek yani? Burada bir gerilim olduğunu biliyoruz, bir e, sıkıntı olduğunu biliyoruz ama bunun bizim temennimiz, bizim değil mi yaklaşımımız bunun ekonomik tarafa yansımamış olması ya da yansımaması.
Hı hı. Hı Evet.
Şimdi e, Sayın Mehmet Şimşek de Başbakan Yardımcımız da yeni kabinede yine Başbakan Yardımcısı olan Sayın Mehmet Şimşek de evet.
Bu haber oldukça ilginç bu arada Barış. Yani soruşturmaya ilişkin Deutsche Welle'de ve birçok haber ajansında bugün haberler vardı.
Yani Alman basınında çıkan bir iddia, evet.
Alman basınında çıkan iddia, yani Türk şirketlerini ajan olmakla suçluyorlar. Ve orada dönercisinden işte büfesine kadar ve birçok şirketle ilgili söylemler var ve özellikle Daimler ve bu B A S F, B A S F'ın soruşturduğu haberinin yalan olduğunu söyledi Sayın Şimşek. Bu oldukça önemli çünkü bakın burada Türkiye'ye ilişkin yapılan suçlama oldukça agresif ve doğal olarak hem e, Cumhurbaşkanı Sözcüsü Kalın'ın hem e, Sayın Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'in bu haberi yalanlamasıyla beraber Alman basınına da gözler çevrildi. Türkiye'nin ne kadar önümüzdeki dönemlerde bu oyunun içine girip girmeyeceğini de tartışacağız ama şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Nereden çıktı bu? Biz bugün neden bunu tartışıyoruz? Saat e, on iki çeyrek geçe. Almanya Dışişleri Bakanı dedi ki biz Türkiye'ye seyahatlere ilişkin bir e, tedbir alacağız.
Ee, şimdi burada tabii Alman turistlerin Türkiye'ye çok ciddi şekilde geçtiğimiz senelerde daha da fazla geldiğini biliyoruz.
Yani bu kadar zaten evet çok önemli.
Alman turistler Türkiye'yi çok seviyor.
No.
E, Türkiye'ye çok ciddi ilgi gösteriyorlar ama özellikle geçen sene yaşanan maalesef hepimizi çok derinden sarsan terör olayları bir miktar e, Avrupalı turistlerin Türkiye'ye gelişine dair daha olumsuz bir tablo ortaya koydu.
Bakalım.
İstersen bakalım iki bin on altının başından beri Alman turist sayısında yıllık gerileme trendi hakim diyor e, bizim grafiğimiz. E, güzel anlatmak istersen sen, yani hep olumsuz tarafta görüyoruz değil mi? Bu grafik iki bin on beş yılının başından başlıyor. iki bin on beş yılının başından itibaren iki bin on altı aslında geçen sene çok daha sert bir şekilde, çünkü maalesef çok kötü, çok olumsuz, hiçbirimizin istemediği olaylar yaşadık. Türkiye'de maalesef terör saldırıları oldu. Hiçbirimizin E, hepimizi çok olumsuz etkileyen on beş Temmuz bu terörist darbe girişimini yaşadık. Tüm bunlar içeride e, yabancı turistlerin Türkiye'ye algısını çok olumsuz şekilde etkilemişti geçen sene.
Etkiledi. Geçtiğimiz yıl.
Şimdi, ama bunun bu senede devam etmiyor olması lazım.
Etmemesi lazım çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'nin nereden e, turist çekme ihtiyacı var? Öncelikle Avrupa, bunu söylüyoruz çünkü Rus turistlerin Türkiye'ye bıraktığı e, döviz miktarının e, daha görece az olduğunu biliyoruz.
Onlar her şey dahilci.
Evet, onlar genelde öyle.
Girelim otele, her şey dahil, ucuz fiyatlarla yapalım çıkalım. Yani dışarı çıkıp şöyle esnafı bile gezmiyoruz turistler, değil mi? Öyle biliyoruz.
Aynen öyle Barış. Çok güzel özetledin. O yüzden Avrupa'dan gelen turiste bize para bırakması anlamında daha çok ihtiyacımız var. Barış'ın dediği gibi şimdi grafiğe bakıyoruz. E, iki bin on beş Ocak'tan itibaren aldığımızda iki bin on beş gerçekten turist çekmemiz anlamında gayet pozitif. Yüzdesel anlamda her ay yüzde on bir on iki turistleri çekmeyi başarmışız. Ama sona doğru geldiğimizde özellikle yaşanan e, hem uçak düşürmesi hem terör olayları iki bin on altı yazı Türkiye'nin turistleri çekebilme anlamında kara yazı oldu. Yani gerçekten oldukça kayıp yıl dediğimiz ve burada rakamlar yüzde ellilere kadar düştü.
Turizmde kayıp yıl dediğimiz değil mi?
Yavaş yavaş toparlanma eğilimine girdik dedik. Bunun da devam edeceğine ilişkin beklentiler vardı. Ama tabii bu gelişme Türkiye ve Almanya arasındaki gelişmeden sonra ne olacak bakmak lazım.
Ee, bir de istersen dış ticaret cephesindeki son duruma bakalım. Ee, yani Almanya için Türkiye çok çok önemli bir dış ticaret partneri olmayabilir ama Türkiye için Almanya çok daha önemli bir e, dış ticaret ortağı gibi görünüyor değil mi Güzem?
Evet.
Çok ciddi bir ihracatımız var, çok ciddi bir ithalatımız var.
Aynen öyle. Hı hı.
Bir numaradayız galiba. Yani şu an Türkiye'nin dış ticarette bir numara Almanya.
İlk sıradayız. İlk sıradayız. Şimdi dış ticaretten önce doğrudan yatırım grafiği geldi. Hemen hızlıca buna da değinelim.
Hı.
Bu da önemli çünkü e, tablo şöyle sizi yanıltmasın. Evet, Almanya'dan gelen doğrudan yatırımlar azalıyor. Tüm dünyadan çekebildiğimiz doğrudan yatırımlar da azalıyor. Yani genel trende paralel bir seyir var.
Hı.
Fakat Orta Doğu'yu, Asya'yı, dünyanın neresini koyarsanız koyun. Ben bugün Ekonomi Bakanlığı sitesine girip uluslararası doğrudan yatırım pozisyonlarına baktım. Ve gerçekten e, Haziran ayındaki istatistikler bize şunu söylüyor Barış. En çok e, doğrudan yatırım Almanya'dan çekiyoruz ülke bazında.
Hı. Hı.
üç yüz kırk altı milyon dolar gibi bir doğrudan yatırım çekmişiz ve dünyada bize e, doğrudan yatırım yapan en büyük ülke Almanya. O yüzden turizmde olduğu kadar bu cephede de e, önemli.
Şunu söyleyelim, istersen biraz izleyicilerimizin mesajlarına doğru şöyle yavaş yavaş bakmaya gidelim.
Tabii bir yandan da sorulara da bakalım. Tabii.
Ee, yani bu krizler olabilir. Dış politikada e, her zaman kriz olabilir. Yani bu e, vah vah öldük bittik değil. E, Ahmet Bey e, cevap verin diye sorularımıza şimdi geldik, yani bilgisayarın başına değiliz.
Hı hı.
Bir kez daha yazarsanız sorularınızı hemen canlı canlı yanıtlayacağız. Hiç merak etmeyin.
Ben iPad'le dolaşacağım artık.
E, ya, burada yine görünmüyor, haklısın yani bizim ufak iPad'de evet.
Ona karar verdim.
Değil, benim cep telefonumdan ben mesajları daha net bir şekilde görüyorum. Hemen anında şu an yazdığınız andan itibaren göreceğiz. Merhaba demiş örneğin G N C L K rumuzu izleyicimiz, hemen göreceğiz. Burası nedir diyor? Burası BusinessHT platformu efendim. BusinessHT Live e, canlı canlı sizlere ekonomi yayını yapıyoruz. Sizlerin sorularınızı canlı canlı yanıtlamaya çalışıyoruz Güzem Yılmaz'la beraber. Çok kısa şunu söyleyeyim, sonra sözü sana bırakacağım sevgili Güzem Yılmaz. E, Dış politikada az önce de söylediğim gibi her zaman sıkıntılar olabilir. Rusya ile yaşamadık mı? Yaşadık.
Yaşadık, doğru.
Ee, Rus uçağının düşürülmesi sonrası çok ciddi bir e, kriz yaşandı Türk-Rus ilişkilerinde. İsrail'le yaşamadık mı? İsrail Mavi Marmara e, gemiye e, yaptığı o saldırı sonrasında Türkiye-İsrail ilişkileri çok ciddi bir şekilde sıkıntıya girdi. Ama burada iki ayrımı yapmak lazım. Rusya ile yaşanan sıkıntıda Türkiye'nin ekonomik açıdan olumsuz etkilendiğini gördük. Başta turizm olmak üzere. Ama İsrail'le yaşanan sıkıntıda e, dış ticaret anlamında ya da ekonomik manada bir sıkıntı yaşamadık. İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkiler kötü olduğu dönemde ekonomik açıdan bizim ihracatımızın İsrail'e ve dış ticaretimizin İsrail'le arttığını gördük. Ama Rusya meselesinde Rusya'nın aldığı kararlarla Türkiye'nin ekonomik açıdan da zorlamaya çalıştığını özellikle turizm açısından gördük.
Dolayısıyla Almanya ile yaşanan bu örnek, bu yaşadığımız e, tırnak içerisinde sıkıntı e, umarım İsrail'le yaşadığımız süreç gibi olur.
Hı hı.
Yani ekonomi cephesi etkilenmez. Nitekim Sayın Mehmet Şimşek'in de mesajı buna dönük, Alman yatırımcıları memnuniyetle karşılarız diyor.
Mesaj verdim. Tabii. Barış, şunu soracağım sana ben de. Şimdi e, Onur Sümer isimli izleyicimiz de sormuş. Gerçekten yani çok doğru bir noktaya değindiniz.
Hı.
Diyorsunuz ki Onur Bey demiş ki Barış, iş adamları ve siyasiler ne kadar önemser ki bu durumu? Yani bunu soruyor izleyiciler. Yani gerçekten ne kadar bu işin üstünde kalacaklar? Çokça fazla önemsiyorlar. Zaten hemen bugün gördüğünüz Alman Dışişleri Bakanı'nın açıklamasının ardından hem Kalın'ın hem Şimşek'in açıklamaları değil mi Barış? Bir anda olaya müdahale etmeleri ve bence şu çok önemliydi.
Hı.
Alman yatırımcılar için e, gerçekten bekliyoruz, buradayız, hoşgörüyle karşılarız. Almanya'dan Türkiye'ye gelecek yatırımlara ihtiyacımız var. Hep pozitif yönde açıklamalar geldi. O yüzden gayet ben önemsediklerini düşünüyorum.
Ee, evet, bir izleyicimiz diyor ki Finreprok diye böyle enteresan rumuzlar da var. Okumakta zorlanıyorum ama abi on senedir krizler var diyor Türk, Türk dış politikasında ki son dönemde, yani e, daha geçtiğimiz dönemde, geçtiğimiz kabinelerde daha da olumsuz e, bir e, dış politika tablosuyla karşı karşıyaydık ama Başbakan Binali Yıldırım göreve geldikten sonra dedi ki biz daha fazla dostlarımızı artıracağız, daha da fazla dostluk yaratacağız dedi, düşmanlarımızı azaltacağız demişti. Dolayısıyla Ee, yani dış politikayla az önce de söylediğim izleyicimizin bahsettiği gibi sıkıntılar olabilir ama bunun biz e, ekonomiye yansımamasını bekliyoruz. Bir izleyicimiz demiş mesela Bay Özcan, havayolu şirketleri eksiye döndü. Barış abi formatı algılayamadım demiş. E, <laughs> format canlı canlı birebir sizin sorularınızla.
Siz soruyorsunuz, biz cevaplıyoruz.
Siz soruyorsunuz canlı canlı, yani televizyonda olmayan bir şey burada var.
Evet.
O çok enteresan ve güzel. Borsa daha gider mi soruyorlar ama istersen yani havayolu şirketleri sanki azıcık etkilendi gibi bugün Türk Hava Yolları, ne dersin?
Bir oraya değinelim bence. Evet, bence çok bugün sorulabilecek güzel sorulardan bir tanesi havayolu şirketleri. Çünkü bizim piyasaya etkisi olur mu e, sorusunu cevaplamamız ve daha doğrusu Türkiye-Almanya ilişkilerinin içeride Türk varlıklarının etkisine uyanmamız diyeyim size.
Hmm.
T H'ye düştüğünde biz Gizem'le dedik ki ne oluyor acaba, bir anda havacılık hisselerinde bir düşüş var. İşte bu e, açıklamadan sonra geldi. Alman Dışişleri Bakanı'nın seyahatle Türkiye'ye önümüzdeki dönemdeki seyahatlerle ilgili yapacağı, yaptığı açıklama T H hisselerine yüzde bire yakın düşüş getirdi. Hemen arkasından T E B Yatırım'ın raporunu gördük.
Hmm.
Havacılık sektörünü biraz daha yakın markaja aldık. Bu açıklamalar önümüzdeki dönemde etkili olacaktır diye. E, fakat şunu da söyleyelim, ilk yüzde birlik düşüş ama sonrasında tekrar bir sıfır otuz sıfır kırk yukarı geldi. Yani o ilk tepki, ilk panik havası yok havacılık hisselerinde ama yine de bir baskı oluştu.
Ee, Phoenix Rumuzlu izleyicimiz de diyor ki yani Alman arabası alırken izleyicilerimiz bir kez daha düşünsün diye. Ya tabii işin esprisi bu daha şu noktada.
Bence oradan bakmayın, Türkiye'nin en yüksek ihracat yaptığı ülke Almanya ve otomotiv ihracatı yapıyoruz. Hadi biz e, Volkswagen almayacağız da onlara nasıl ihracat yapacağız?
Ben şunu ekleyeceğim, yönetmenimizin biraz da işi biraz daha böyle e, ne diyeyim yumuşatmak adına bir diplomasi <laughs> dili e, kullanmak adına yönetmenimizin mesajı vardır. Alman e, arabalarına dair yönetmenimiz Cüneyt, e, arabayı ve ön liberoyu Alman alacaksın der. E, garanti olsun, sağlam olsun <laughs> dolayısıyla.
Bugün hep benim anlamadığım dilden konuşuyorsun Barış.
Evet, yine bugün Zubizarretta'lardan, Alman arabalardan konuşuyoruz.
<laughs> Canın sağ olsun.
Ee, evet, şimdi burada e, bir, Almanlar Türkiye'ye gelmeden izin almak zorunda mı demiş. Böyle bir sıkıntı yok. Yani Almanlar istediği şekilde Türkiye'ye gelebilirler, seyahat edebilirler. Henüz böyle bir herhangi bir sıkıntılı noktada değiliz. Onun altını çizelim. Bu sadece bugünkü Alman Dışişleri Bakanı'nın açıklaması ve bunun daha da büyümeyeceğini biz öngörüyoruz. Zaten siyasetçilerden, Türk siyasetçilerden yapılan açıklamalarla e, bu tansiyonun bir miktar düşürüleceğini öngörüyoruz. Borsa İstanbul'u soruyorlar. Sanıyorum e, Facebook'ta da buna dair bir soru var.
Evet, Draghi ve borsa ile ilgili çok fazla soru var.
Güzem, ne dersin? Bugünkü yani borsada da aşağı hareket var. Sadece Türk Hava Yolları özelinde değil o hareket.
Evet, evet.
Borsadaki bu ufak e, bozulma diyelim, bu haber akışıyla mı yoksa başka bir nedenden dolayı mı?
Ee, yani kur için bir sebebimiz var, geçerli bir sebebimiz var. Gelişen ülke kurları satışıyor dedik ama Borsa İstanbul'da aşağı yönlü hareket varken e, Güney Afrika borsasına e, baktığımızda, işte MICEX'e, Rus borsasına baktığımızda aslında bir düşüş yoktu.
Hı hı.
Hatta hiç yatay bir hareket vardı ama e, Türkiye-Almanya ilişkilerine dair haberler geldikçe ilk tepkimiz bizim yüzde sıfır nokta kırk oldu ve maalesef, maalesef diyorum çünkü analistler hep yüz yedi bin üzerinde kalmamız lazım yüz on bin olması için diyorlar.
Hı.
Bir anda Barış yüz altı bin lere doğru geriledik. Yani yüz yedi binin altına doğru geriledi e, piyasa ve zaten e, ilerleyen dakikalarda da ki şu an e, bir miktarda borsada o satışın arttığını gördük. O yüzden bence Almanya etkisi borsada kurla kıyaslandığında biraz daha fazla sanki hissedildi. Bu oldukça önemliydi.
Hı hı.
Ama e, şunu da söyleyelim, hani A M B diyoruz, Almanya diyoruz. Tekrar hatırlatalım, yarın Fitch var. Asıl büyük gün yarın, eğer bir haber gelirse tabii.
Ee, bir izleyicimiz de diyor ki ülkene yatırım yapmış e, Fransız şirketleri var, Japon şirketleri, yani Türkiye'de üretim yapan şirketler var. Neden e, işte Alman arabası tercih edelim diye. Tabii bunlar herkesin kendi konforuyla, kendi ne diyelim tercihine göre şekillenir. Dolayısıyla e, işin esprisi olarak az önce de söylemiştik. Altına hiç konuşulmuyor.
Draghi'ye korkak diyenler var bize bugün için.
Yayınları YouTube'a yüklemiyor musunuz demişler. Yüklüyoruz. Business H T'nin YouTube adresinde. Onu bir kez daha belirtelim. Business H T'nin YouTube adresinde bu yayınları e, çok rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Daha sonra yine Periskop'tan da yine tekrarını izleyebilir sevgili izleyicilerimiz.
Hı hı. Evet.
Yani borsadaki bugünkü satış zaten çok ciddi şekilde yukarıya gitmiş. Bir miktar e, hani bahane olarak kullanılmış olabilir.
Hı hı.
Almanya açıklamaları, öyle söyleyelim, değil mi?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Draghi'yi korkak bulanlara da cevaben Euro o kadar yüksek ki bırakın korksun adamcağız <laughs> demekte fayda var.
Peki, çok teşekkür ederiz e, Güzem Yılmaz'a.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Sevgili rejideki arkadaşlarımıza, e, tüm bizi izleyenlere, sorularını gönderenlere, bu yayının tekrarını ve izleyenlere ve paylaşanlara da çok teşekkür ediyoruz. Yarın yine on altıda buluşmak üzere efendim. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.